Merhaba, bugün sizlerle birlikte egzotik meyveler deneyeceğiz. Öncelikle bir tanesi
Pomelo.
hangi ülkenin de bu?
Pomelo Çin miydi?
Pomelo.
Bir iki.
Ee, ikisinden birisi Çin'in şeyiymiş. Bir tanesi pomelo, diğeri de pepero.
Anne ben de şaklayalım.
Efendim?
Ee, ilk önce dışını açacağım.
Biz annemle şaklayacağız. Ben bunu şaklayacağım.
Bakın köpüğü de kavun gibi.
Annemin takip ettiği bir kadın e, yiyormuş ve severek tüketiyormuş
Üç kişi.
Köpüğü kavun gibi.
yani. Biz de denemek istedik. Böyle şeye benziyor.
Baksana.
O artı
Kavuna benziyor birazcık.
dört. Bir, iki, dört
Hangisi?
Şöyle ortasından kesiyorum.
şaplak.
Yenisini dene bence.
İşte bayram
Eğer bilmediğini ye.
Bayağı yumuşak.
ha beş kişi yani. Dört, dört
Kavun bu.
artı üç kişi.
İkisi de kavun gibi. Bu neresi kavun Zeynep oğlum?
Ben bunları şaklayacağım anne.
Portakala benziyor daha çok.
Evet.
Portakal gibi.
Portakal gibi o.
Hmm.
Ne oluyor?
Önce ben tatmak istiyorum.
Tamam.
Anne ben bunu şaklayacağım.
Ha.
Bunun içinde şeyler var.
Hayır, bir tane içebilirsin.
Ay şaklayacağım.
Tamam.
Şaklayacağım anne.
Kokusu da tuhaf. Deterjan gibi kokuyor.
Anne şaklayacağım.
Değil mi, değil mi? Kopar bakayım.
Tamam mı? Onları
Dikkat et.
Kopar.
Şuradan keser misin?
Kesemiyorsan bırak.
Hı.
Nereye gidiyor?
Hı.
Ver.
Neyse ya bu fiyat soruyor.
Baba kamerada dene.
Ne fiyat?
Evet, deniyorum.
Bak
Gözükmüyorsun.
Bakıyorum.
şey neydi? Ne yazar
Para mı verecek?
Ekşi mi?
fiyat olarak?
Ekşidir.
Hı hı, ekşi değil.
Şöyle bir ince bir dilim kesip ye.
Ama kokusu çok tuhaf ya.
Hı hı. Kokusu
Tadı nasıl?
Limon gibi.
çok tuhaf.
Dayına da verseniz ya.
Kokusu.
Limon gibi bir şey bu ya.
Çok ekşi
Limon gibi mi?
Bayağı da yumuşak.
bana.
Hayır, ekşi değil. Turunç bu ya bildiğin.
Al kes anne. Ben
Ha.
Ha,
kesemedim.
Hmm.
portakal gibi ha.
Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs> Neydi Zeynep'ciğim adı?
Ama tadı tuzu yok.
Pemelo. Pomelo.
Ha.
Ha, dümdüz bir şey.
Pomelo.
Evet, pomelo.
Demek ki
Pomelo.
Pomelomuzu deniyoruz.
güzel mi ya?
Zaten yapısı da portakala benziyor.
Pomelo.
Portakal kadar tatlı değil ama.
Pemela bir de bir de
Dayına ver.
Ha.
Hmm.
meyve suyu yapıyor.
Hiç tatlı değil be.
Hı hı.
Evet, şimdi tadına bakacağız.
Ben de denemedim yani.
Bakayım nasılmış tadı.
Evet, bir de içecek aldım.
Ben de deneyeceğim. Çekil Ayvaz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Al Zeynep'ciğim.
Hı, deniyorum.
Kabuğunu da yemediniz değil mi?
He?
Bence kabuğu yenmez.
Yemediniz değil mi? Tadı tuzu yok diyorsunuz.
Yok canım.
Kabuğuyla mı yeniliyor acaba?
Hayır, kabuğu yenmiyor. Kabuğunu yemeyeceksiniz. Aynen portakala benziyor görüntü yapısı.
Hı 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 hı. Soyulması da kabuğu da. Baksana aynı dışı da şey.
Yumuşacık bu da.
Böyle
Ama bu kadar büyük olması ya.
hem limon tadı geliyor
Hı.
Hı hı.
hem böyle bir hafif portakal.
Şey işte bu
Hı hı.
Ne?
evrim geçirmemiş.
Değişik.
Anne yapsana
Hmm.
Doğal.
bunu.
Nerede oluyormuş bu?
Ona bakmadım.
Gitti dayıya
Ama Çin'den gelmiş.
Hmm. Genetikleriyle oynayıp yeni bir portakal türü mü yaptılar bunlar?
O da olabilir.
Çinmiş bu.
Zeynep o ne surat? <laughs>
Ya güldü mü?
Görgüsüz aile.
Hmm.
Bak.
Al.
Bu
Ben diğerini merak ettim
Yedim ben, yeter ya.
o Peru'ymuş bak.
bunu.
Güney Amerika'ymış ha.
Güney Amerika'dan mı?
Ben tahmin ettim zaten ha.
Ben bunu pek beğenmedim açıkçası.
Ben beğendim.
Böyle bir damağımda şeylik bıraktı.
Hmm.
Acılık.
Ama
Asıl
Hmm, mango gibi.
bunun çekirdekleri burada galiba bak.
asıl